YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dört Mart iki bin yirmi beş Salı gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto sonuçları açıklanır çıkanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tarih numaralarımız iki, on dört, otuz altı, otuz yedi, elli iki, elli dokuz, bunlar bizim şanslı altı adet numaramız. Eğer iki, üç, dört, beş ve hepsini bildiğiniz takdirde ona göre bir ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda yirmi liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Ee, bir ile on arasından bir numaramız var. on yirmi arasından bir numara, yirmi otuz arasından herhangi bir numara çıkmamış. otuz kırk arasından iki numara var. kırk elli arasından numara yok. elli altmış arasından iki tane numara var. Bu şekilde bir dağılım olduğunu görebiliyoruz. Buradaki sayılarımızın dört tanesi çift, iki tanesi de tek sayıdan oluşmakta. Bunu ekranda da görebiliyorsunuz. Süper Loto oyunu birden altmışa kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineye de seçtirebiliyorsunuz. Yarın saat yirmide şans topu, yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto, Perşembe yirmi bir otuzda tekrardan Süper Loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları sizlere teker teker izah etmeye çalışacağız. Yani burada aslında sayılarımızın e, çoğunluğunun ikişerli e, grup şeklinde geldiğinde görebiliyoruz e, sayılar arasında. Bu videomuzda dört Mart iki bin yirmi beş Salı gününün Süper Loto çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.